Geleceğin beyin takımını oluşturabilecek iyi eğitim almış gençler yurt dışına göç ediyor. İyi eğitim gören 100 kişiden 59'u yurt dışına giderken Türkiye en fazla beyin göçü veren 24. ülke haline geldi.
Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi tarafından yapılan araştırma çarpıcı sonuçlar ortaya koydu. Araştırmaya göre Türkiye araştırma geliştirme çalışmalarında dünyada 22 ülke içinde 17. sırada bulunuyor. Türkiye'de eğitim süreci sonrasında öğrencisine belirli nitelikler kazandıran okullardan mezun olan her 100 kişiden 59'u yurt dışına göç ediyor. Bu sonuçla Türkiye en fazla beyin göçü veren 34 ülke arasında 24. sırada yer alıyor. Araştırmada Türkiye'nin eğitim alanındaki eksikliklerine de dikkat çekiliyor. Kişi başına 142 dolar eğitim harcamasıyla 109 ülke içinde eğitime en az para harcayan 5. ülke olan Türkiye, 3,5 yılla kişi başına ortalama eğitim süresinde de alt sıralarda bulunuyor. Ulusal gelirden eğitime ayrılan %2,2'lik payla dünya sıralamasında en alttan 17. sırada bulunan Türkiye'de 6 ila 18 yaş arasındaki çalışan 6 milyon çocuğun %30'u okula gitmiyor. Araştırmada %87'lik okur-yazar oranı ve 1,3 milyon yüksek öğrenim öğrencisi ise Türkiye'nin eğitimdeki artıları olarak sıralanıyor.